Vallahi buna inanmayan kafirdir. Vallahi kafir. Ve men lem yahkum bimâ enzelallah. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler. Laik düzende Allah'ın indirdiğiyle hükmedebiliyor musun? Bu kadar ayet var. Sen nasıl dersin ki şimdi laiklik iyidir? Yani Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemek iyidir.
Partimizin programında laikliği demokrasinin vazgeçilmez şartı, din ve vicdan hürriyetinin teminatı olarak gördüğümüz açıkça yazıyor.
Bu lafı dinlemek de şirktir. Duymak da şirktir.
Her şeriatçı eşittir Müslüman, her Müslüman eşittir şeriatçıdır. Ben şeriatçı değilim diyen Müslüman değildir. Stalin gibi, aynı Ebu Cehil gibi kafir. Bak aynısını söylüyorum, hiç şüphe etmeyin. Ben şeriatçı değilim diyen, kısas devri geçmiştir diyen, faizsiz ekonomi düzelemez diyen, Yahudi Hristiyanlara uymadan ilerlenemez diyen, efendim Allah'ın bir helalına haram diyen, bir haramına helal diyen insanlar namaz da kılsalar, hacca da gitseler kafirdir. Bunlara Müslüman diyen de kafirdir. Çünkü adam diyor ki Allah'ın şu hükmü yanlıştır diyor. Adam diyor ki Allah'ın kanunları eksiktir diyor. Adam diyor ki bu helal etmiş Allah ama bu yasaktır diyor. Bu haram etmiş ama Allah bunu ben serbest ediyorum diyor. Bu adama Müslüman diyen de kafirdir. Ondan sonraki fetva, şeriatçı değilim diyenin selamı alınmaz. Selam verilmez. Şeriatçı değilim diyene kız verilmez. Şeriatçı değilim diyen ölse cenazesi kılınmaz, mezarında durulmaz, Müslüman mezarlığına konulmaz.